Gitarlı Motorcu'dan herkese selamlar, sevgiler. Şöyle bir yer verelim. Geç. Aynen. Ama bunu şey bir şekilde yapalım lütfen. Saygılı. Her neyse, değişik Bursa havalarından tekrardan beraberiz. Bursa havası gayet değişken bir şekilde değişmekte. Çok anlamlı bir cümle oldu ama bu abimiz yüzünden pek anlamı kalmamıştı şu ana kadar. Bursa böyle bir yarım saat soğuk, böyle yarım saat sıcak. Bazen böyle bir saat çok güzel böyle sıcak, yaz gibi hissettiriyor. Diğer bir saatte şey, yani kar fırtınası, böyle şey yani kutup ayıları falan çıkıyor. Buz adamlar çıkıyor falan. Sizi kovalıyorlar. Yani Bursa'nın insanları gibi aslında havası da öyle. Biraz kafaları karışık. Ben de Cumhuriyet Caddesi'nden gelmiş bulundum şu anda. Evet, Dubai'ye kaldırır mısın teklifi geldi. Kaldırırsa olur. Karşıya geçebilir miyiz acaba? Şu an bizim mi geçmemiz lazım? Şu amca bizi durdurur mu? Geçebiliriz galiba. Buradan mı? Tamam. Geç geç. Okey, geçemezmişiz. Şöyle yapalım. Tek yön diyor zaten. Biz de buradan geçeriz. Öyle değil mi? Biz de buradan gideriz. Ama neyse yani. Yani gördüğüm kadarıyla bir tane araba girmişti. Bana ne izin yok onu anlamadım. Şekil şukul gözüküyoruz diye mi acaba? Yani araba girince sorun yok, biz girince mi? Devlet şeyini anlayamayız. Hop hop. Hoppa. Dediğim gibi insanlar bir değişik oldu. Kararsızlar. Bursa'nın insanları bir kararsız kaldı. Havası da öyle. Bakalım ilerleyebilecek miyiz? Kanka ilerle be. Ya da sal ben ilerleyeyim. Nasıl fikir? Pazartesi bugün ya.
Tamam, burada çalmaya gerek yok. Burada insanlar var. Allah Allah. Neyse var, vizörü açayım da hava girsin ya. Biz de buradan girmek istemezdik ama ya normalde Cumhuriyet Caddesi'ne zaten araba ya da bir aracın girmesi yasak, eyvallah. Hani o konuda bir şey diyemem. Sen oradan giremezsin de ben girerim kardeş. Ben girerim. İşte bu da bizim farkımız boy. Evet, burada tabii ki de yavaş. Ya madem ihlal ediyoruz buraya, yavaş gideceğiz. İnsanları yormadan, sıkmadan, <clears throat> usandırmadan, tehlikeye atmadan. Cumhuriyet Caddesi eskiden zaten şeydi. Gayet böyle bir arabalı caddeydi. Bildiğim buralarda trafik zaten çok trafik olduğu için büyük ihtimalle kapanıldı, bilmiyorum. Yalan yanlış da söylüyor olabilirim şu an. Bir korna çalalım artık. En azından duysunlar. Kulak aşinalığı olsun herkesin. Şöyle yapalım. Ay ay. Cumhuriyet Caddesi'nin sonuna geldik. Böyle bir bölüm değildi bu ismi. İsmi bu değildi aslında da. Böyle bir kısacık merhaba demek istedim size. Dur şuraları da geçeyim de. Şu an telefonum çalıyor. Titriyorum. İyi, zabıta gelip kaldırmıyor ha. Bize hep zabıta geliyordu. Kaldırıyordu böyle. Kalkın burası bilmem ne şehrin yeri burası. Şunun şehrin, büyük şehrin <clears throat> yeri falan. Abla mesela ya haklı olarak bakmıyor tabii de. Neyse, bakmasına gerek yok zaten. Biz de yavaş gidiyoruz. O burası bak kapanmış ha. Bir şey mi olmuş acaba burada? Böyle yavaş gidiyoruz ama. Her neyse, Boyner binası kapatılıyor. Kapatıldı hatta. Yıkılacak. Bir projeye doğru şey olacak o. Neyse arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar. Zafer Plaza'ya da geldim. Şöyle bir göstereyim. Yine bir pişmaniye falan şeyleri varmış. Bir bakarım. Bir sigara içeceğim. Kendime geleceğim. Ondan sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.